Değerlendirmeleriniz için iyi geceler.
İyi geceler.
Evet, Mısır'ı değerlendirmeye devam ediyoruz. Telefon attığımızda şimdi de Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Mehmet Özcan var. İyi geceler Sayın Özcan.
İyi geceler Ayşegül Hanım.
Sayın Özcan, Mısır'da meydanlar boşalmıyor. Mürsi görevinin başına gelinceye kadar da boşalacağı benzemiyor. Sizce bu bekleyiş ne kadar sürer?
Tabi bu bekleyiş İhvan'ın sabrına ve özellikle de kendisini neredeyse 100 yıllık bir siyasi hareketten söz ediyoruz ve 100 yıllık çizgisini bozmamasına bağlı. Şu ana kadar İhvan'ın liderlerinden yapmış olduğu açıklamalardan da anlaşılacağı üzere İhvan bu pasif barışçıl eylem çizgisini bozmayacak. Her ne kadar tahrikler olsa da silaha ve şiddete bulaşmayan bir gösteri devam ediyor. Ve Mısır'daki halkın gasp edilen bu iktidarına karşı demokratik hakkını kullanmaya devam edeceğini gösteriyor. Bu ne kadar devam eder? Sanıyorum darbe rejiminin, iktidarı darbeyle gasp edenlerin bu meydanlardan anlayacağı bir ders vardır. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Darbecilerin meydanlara göre hareket etmesi mümkün değil. Burada bir uzlaşı mümkün olur mu? Yani o da şudur. Siyasi zeminde bir konuşmayla, yapılacak olan adımlarla, karşılıklı atılacak adımlarla bir uzlaşıya ulaşılabilir mi? Tabii Mısır'dan bahsediyoruz. Demokrasinin henüz gelişmediği bir ülkeden bahsediyoruz. Siyasi iklimde uzlaşı kültürünün çok yeşermediği bir ülkeden bahsediyoruz. Burada uzlaşı iç dinamiklerle ne kadar gerçekleşebilir? Burada tabii ki soru işaretleri var. Ama görebildiğimiz kadarıyla şu anda darbe demekten çekinen Batı'da özellikle darbe rejimine karşı bazı yüksek sesli en azından ikazlar diyelim gelmeye başladı. Mursi'nin salınması ile ilgili veya tutuklamalarla ilgili bir uyarı gelmeye başladı özellikle Amerika'dan.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu uyarıları?
Bu uyarılar şudur, darbe rejiminin bir an önce yeniden demokratik seçimleri yapmasına bağlı. Her ne kadar bir yol haritası çizildi ama burada 9 aylık bir yol haritasından bahsediliyor. Bu 9 aylık yol haritasına sokakların sabrı var mı? Görebildiğimiz kadarıyla sokaklardaki bu süreklilik bu anlamda 9 ay beklemeye tahammül edemeyecek. O zaman ne olması gerekiyor? Darbe rejimi daha hızlı şekilde bu süreci başlatması gerekiyor. Ama buradaki en önemli husus da darbe rejiminin tutukladığı ihvan liderleri ve yoğun bir şekilde tutuklama faaliyetlerine devam ediyor. Bunu eğer devam ettirebilirse buradan bir uzlaşı çıkmaz. Yani siz ihvanı seçime nasıl sokacağınıza, kolunu bacağını budayarak mı sokacaksınız? Yoksa demokratik meşru haklarını iade mi edeceksiniz? Aslında belirleyici olacak olan budur.
Burada da darbe rejimi bunun geri dönüşümünde, bakın iktidarın gasp edilmesinden söz ediyoruz. Geri dönüşünde tabii ki bu iktidarı gasp edenler de hukuk önünde hesap vermek durumunda kalacak. İşte bu tehdit onlar için, bu reel tehdit bu süreçte İhvan'a karşı daha yoğun bir baskıyı beraberinde getirecektir. Bu karşılıklı belki süreç bir boyutuyla yeni zeminin, siyasi zeminin oluşmasında temel belirleyici olacak. Ama burada en önemli unsur, her ne kadar Mısır'ın bazı bölgelerinde şiddet içeren eylemler olsa bile İhvan'ın özellikle Kahire'deki meydanlardaki, Adeviye Meydanı'ndaki barışçıl gösterilerin sürmesi sanıyorum darbecileri daha da hızlı şekilde hareket etmesine neden olacaktır. Eğer bu yapılmazsa, yani bundan sonraki süreçte biz geçen hafta yaşadığımız gibi daha fazla ölümleri gördüğümüzde sanıyorum seçimlere çok ciddi şekilde etkileyecektir. Hem seçimin ertelenmesini hem demokrasinin yeniden Mısır'da tesisi için negatif etkisi olacaktır. Bu nedenle darbecilerin çok fazla süreci uzatmadan demokratik ve katılımcı demokrasinin olabileceği ve ihvanın kısıtlanmadan seçimlere girebileceği bir siyasi iklimi oluşturmasına bağlı.
Hı hı. Peki bu durum Mısır'ı nasıl etkiler ve aynı zamanda bölgeyi, Orta Doğu'yu nasıl etkiler sizce?
Tabii şu anda Orta Doğu'yu etkilemiş durumda. Niçin etkilemiş durumda? Özellikle Körfez ülkelerinde Mısır'daki kökleşen veya kökleşme ihtimali olan bir demokrasi ister istemez Körfez'deki totaliter rejimlerin sahillerine vuracaktı bu. Eğer Mısır'da demokrasinin tesisi ve yürümesi, düzgün bir demokrasinin yürümesi kaçınılmaz olarak bir dalga halinde diğer ülkelere sirayet edecek. Bunu gören Körfez ülkeleri de başta Suudi Arabistan biliyorsunuz ilk günden itibaren darbecilere destek vermekten geri durmuyor ve en son olarak da Körfez ülkeleri büyük bir paket olarak Mısır'daki darbe rejimine ekonomik paketler halinde desteklerini açıkladılar. Bu bölgeyi etkilemesi en azından kendilerine bu tırnak içinde söyleyeyim onlar adına negatif olarak gördükleri bu demokratikleşme dalgasının kendilerine gelmesini ötelemeye çalıştılar ama artık tabiri caizse cin şişeden çıktı. Yani Mısır'da Arap dünyasının en büyük ve en entelektüel kesiminin yaşadığı bu bölgede, bu coğrafyada ciddi şekilde bir demokrasi talebi ortaya çıktı. Bu talebin ötelenmesi söz konusu olabilir ama bu talep ila nihaya ötelenemez. Mutlaka belki en kısa sürede yeniden demokratik seçimlerle bu demokrasi Mısır'a yerleştikten sonra bölgeye de etki edecektir orta vadede. Ama kısa vadede maalesef Bölgede en azından belirli coğrafyada kaosa da etki edebilir. Yani şu anda Mısır'da ihvanın bir boyutuyla darbeyle indirilmesi bildiğiniz gibi Suriye'de ciddi şekilde orada muhalefeti oluşturan İhvan hareketini negatif olarak etki etmiştir. Yine belki mağrip ülkelerindeki demokrasi dalgalarına negatif şekilde etkisi olabilir. Bu kısa vadeli etki tekrar ters bir rüzgarla yeniden demokratikleşme rüzgarı haline dönebilir. Bunun da ön koşulu Mısır'daki seçimlerin çok uzatılmadan Mısır'da demokrasinin yeniden tesis edilmesi ve bu orada sorulması gereken soru şu olacak. Yeniden demokrasi tesis edildiğinde bu iktidarı gasp edenler ne yapılacak? Bunlar ne olacak? Bu da tabii Mısır'ın demokrasisi için bir sınav niteliğinde önümüzdeki günlerde veya aylarda, umarız yıllar olmaz, önümüzdeki aylarda Mısır için ve dünya için yeni bir test haline gelecektir.
Peki, çok teşekkürler Sayın Özcan değerlendirmeleriniz için. İyi geceler.
İyi geceler diliyorum.
Evet, şimdi de telefon attığımız.